Abi benim banka favori, ne diyorsun Batu?
Ölecek mi acaba?
Benim bankada sana da verelim bir tane Batu.
Ne vereceksin? Dur bekle, senin yayını açayım ben.
Kopyalayalım mı bankadan bir tanesini?
Bunda üç x var, getiriyorum sana.
Yayını aç, abone ol hadi.
Getir abi. Araba. Görürsem tarayacağım.
Şerefsiz öyle ya.
Görüyorum.
Ruhlar mı?
O A C S C'yi boşa bastım. Hazır mı?
Hazır.
Bir saniye.
Bekle. üç, iki, bir, başla.
Bekle amına koyayım, bekle. Başla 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 başla. Çık lan önümden. Önümden çık lan. Lan önümden. Var diyor, ne yapıyorsun?
Ya var ya bir dur dur Mami vurma.
Belasını sikti mi?
Lan oğlum bir çıksana. Aptal.
<laughs>
Amına kodumun salağı. Lan kes lan bunu. Mami sen kes bunu. Kes. Vur lan şuna.
Priest'ini kesiyorum. Priest'ini kesiyorum.
Kes birisini. Amına koyayım ya. Özürlü müsün oğlum?
Öldü Priest'i. <laughs>
Aptal piç. Gel Mami. Allah Allah. Sene iki bin yirmi bir ölünü dirini sikim ya.
Dörtü neredesin?
Dört adam kesiyor. Bekle çıldırdı.
<laughs> Dörtü gel gel.
Ya amına koduklarımı niye? Torladan kes onu. Kafanı yetmiştir dön. Bas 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 bas.
<laughs>
Amına koyayım ya. Kes Mami Malis'i. Kes. Kerim şimdi. Yarram seni.
Oo, Oflu hoş geldin kanka. Yaşıyorum ya yani. Eğer şu an yaptığım yaşamaksa din kardeşim, yaşıyorum elhamdülillah. Gençler ben burada yine zarar et, ettim ha sanki. Bana mı öyle geldi? Baştan beri izleyen var mı?
sekiz, yedi, beş, üç, üç, iki, bir. Çok güzel tıkladım. Yüzlerdeyim. Yüzlerdeyim. Üstten yazı geçmeden tıkladım. <laughs> Yazı üste çıkmamıştı.
Buraya. Buraya gel lan bak. Şuna bir uçan törs. Oğlum bugün herkes çakal olmuş kaçıyor ya. Ya bak beni sinirlendiriyorsun. Arkadaki kalk siktir git lan buradan. Kör tutarım. Kalk siktir. Ölmeyecek. O D C oldum. Ya yapma bunu ya. Allah. Ananı avradını sikeyim ya. Gel şimdi oyuna gir dört yüz saysın ya. Entity Game'den davacıyım amına koyayım ya. altıda oyuna soktum çarı ben ya. Siktir gidin lan. Oyun böyle kal. Dondu oğlum, oyun dondu.
Başaramadım ey ey. Sensiz yaşamayı. <laughs> Başaramadım. Tıklayayım mı enter'a chat? Tıklarsan bir daha günaha gireriz. Allah seni belanı vermesin. Allah seni belanı vermesin. dört yüz yirmi bir kişi ne lan? dört yüz yirmi bir kişi Show T V'yi bu kadar adam izlemiyor. Tüh sana. Gel lan buraya. Uçan Spike. Başaramadım ey ey. M R Tolerans Prime ile abone olup ikinci ay aboneliğini kutlamış. Kardeşim ikinci
Oba! Gold bar aldık lan. Gold bar aldım. Allah belamı versin, gold bar aldım arkadaşlar. Kardeşler gold bar aldık. Baba gold bar aldık arkadaşlar. Bar aldım, gold bar aldım. Gold bar aldım. <laughs> Gold bar aldık kardeşler. Gold bar aldık. Gold bar aldık.
Öldüm, öldüm, ölmedim, ölmedim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Koş, Defne koş. Yes be. Ölmedim. Bugün de ölmedik. Zehirden
Bundan da ister misin? Bu da dolu çıkıyormuş. Oba arkadaşlar duble çıktı, duble. Belt of Army. Old Second Silver Join. Eyvah eyvah. Kutuya bakın, kutuya arkadaşlar. Kutuya bakın.
Oh, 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 oh,
Bir konuşun.
oh,
<laughs> O siz.
Konuşun.
Ne oldu oğlum? <laughs> O siz.
Konuşun.
Lan ben anlamadım.
Ne oldu oğlum?
<laughs> O siz.
Konuşun.
Lan ben anlamadım.
Ne oldu oğlum?
Oha amına koyayım. Ne oldu? Dur bir dakika. Lan ben anlamadım. <laughs> Ne oluyor lan, manyak mısınız? Hayırdır amına koyayım? Ne tribindesiniz? Şunu kapattım. Tamam, böyle yapacağız. Başka yolu yok. Bir dakika.
Gel geri biraz daha. Gel geri biraz daha. Gel geri biraz daha. Sağ köşeye hazır. Burada mıyız? Buradayız. Dön arkadan. Bana sinirlerle hazır. Çek bas oraya. Çek bas.
Vallahi ben de çektim.
Hepsi düşmesi lazım abi sıra.
Aldım on k. İyi vurun abi, iyi vurun.
Vur abi, kırk beşine kadar vur. Vur vur. Vur artık. Yürü abi üstüne.
dokuz yüz altmış.
Yürü, stopla geç. Stopla geç. Stop.
Artı sekiz on crossbow.
Vay Allah ulan artı sekiz on crossbow bastık birader. <laughs> Global global.